16.3.2016 Ses Kapıları 3-2. Canlarım, yer ve gök bizi dinliyor şu anda. Murat ettiğimizdir bu. Bilgi kapımızın tümü altın ışık yolculuğundadır, yoğunluğundadır ve yaşamındadır. Biz diri olanlar, korkuyu aşanlar, bütünün gözü olanlarız. Bu yol altın ışık yolu dediğimiz zaman kan ilminden söz ettik. Kan ilmi, kelam ilminden öte olan bir ilim değildir. <coughs> Ama iyi bilinsin isteriz ki kan daimi kaptanlık yapanların yoğunluğunda mevcut bir ilimdir. Daimi kaptanlık yapanlar bugün dünya planetinde, sonra başka bir devirgen planette ve yeni bir devirgen planette. Diriliklerde ve dürümlerde o hep kaptandır. Devirgen kelimesini özellikle seçtim. Diriliklerin doğumu içindir bu. Büyük kültlerin tümünde bu vardır. Som altın ışıklar halinde bu çalışmalara dahil olurlar ve yolu kontrol için sistemin gücünü yüceliklerin kürsi kapısından çekip bütünün gözü olarak kayıtlarlar. Dünya yolculuğunda bu yoktu bugüne kadar. İlk seferdir ki yaşam kapılarının açılmasıyla birlikte bu yoğunluk bu dünyaya da çekiliyor. Bu yoğunluğun bu dünyaya çekilişi, imparatorluğun gücünün dürümlere çekilişinden üstün bir çekiliştir. Her şeyin altın tahttan olduğu bilgisini herkes dinleyebilir ama altın tahtın ışığını hak edip anlayamaz. Biçare yaşam hep insanlık ilmiyle kodlandı ama yoğunluğunda kodlanmış toplum yoksa korunuş olamazdı. Murat ettiğimiz sistemin gücünün, yücelerin gücünden üstün olan o yüreğe inişiydi. Bunu başardık ve bugün tanrılık kapısı açık. Evlerin üstünde ışıklar olur. Her evin üstünde bu ışıklar mevcuttur. Bütün köklerimiz dünyadadır ve her bir iş çalışması sizlerin evlerinizin örtüsünün üzerinde gerçekleşir. Sizlere ışık verirken bu çalışmalarda insanlığın ilmini kodlarız.
Körün körü olsa da yol Allah'ın tahtını dinler ve diller. Hepimiz dünyaya göz açtırmak üzere bu çalışmaları yaparken masalarımız olur. Her bir masa birliğimizi kontrol içindir. Birlik kapıları olur, yaşamlar olur. Her şey o masalarda tartışılır, konuşulur ve bütün kötülüklerin aşılması için cemaatler birlikte çabalarlar. Kendi yolculuklarında bunu yaparlarken tüm insanlığın yolculuğunu da kontrol altına alırlar. İşte tüm insanlığın çalışmalarında bu yaşamlar insanlığı kelamla dilleyen yaşamlar olarak mahreki kutsal tahta kodlar. Dünya yolculuğumuz başlıyor. Bu yolculuğumuz sürdürülecek. Dünya dışında bu yol altın ışık olarak ifade edilirken, dünya kapısı açıldıktan sonra bu yol nur kul olan ışıkların yoğunluğuyla sürecek. Bizi astral boyutların yolculuğunda düşünenler anlatılan, anlaşılması gereken ne varsa okumaya çabalayacaklar. Sör ilmi kalem, Mikail kürsi kapı, her şey yaşam ama daha önemlisi imandır. Bilgiyi hak etmeden de anlarsın ama hak edip anlatırsan o bilgi levhi olur yüreğinde. Bütün bunları hepinizin net bileceğine eminim. Tüm insanlığın aşkıdır sistemin gücü ama o sistem gücünü idrak edenler insanlık için çalışanlardır. Murad ederiz ki doğan güç daha yüce bir çalışmayı da dürümleyebilir ama bugün bu çalışma mahrekin kulu olan insanla yapılıyor. Kupa imparatorluğun gücüdür. Şems'in kapısı artık kapalı ama şer yaratmayan ışıkların gücü dürümlere çekiliyor. Turkuaz'ın kulu insanlık dürümlerde insanı açıklayacak. Herkes kendini anlatmayacak. Kemal tahtın ışığı bütünün gücü olacak. Sema sesleşecek, iman tekniğiyle kodlanacak tüm zamanlar ve yol altın ışığa varacak. Canlarım, Ram kapılarının tümü insan soyuna açıktır. O kapıları açtığımızdan beri mahrek görev taşıyor.
Ran kapısının açılışı, yaşamın kalem oluşu anlamına gelir. Dünyayı koruyacak olanların kervan olup yol almaları budur. İman ilminde kelam Tanrı'nın kaynağıdır. İşte bunun içindir ki bu kapılardan girenler kendi yüreklerinden görev alacaklar. Düren insan tüm insanlığı dürer. Örtü örtmeden dürer. Öz görevdir dürmekte. Örtüyü örttüğünde kontrol kurar. Buyurun, kontrol kuruldu ve biz dünyayı kodladık. Oğullar torba torba yaşadık. Her yaşamda aşktık. Ha aha dedik. Cenneti, cennetliği dilledik. Bundan ötesi akıl. Hadi akla varalım. Hadi hakka varalım. Hadi yarına varalım. Astral boyutlarda Kur'an'ı kodlayalım. Aha bu.